Tatil gününüz belki ama böylesine önemli bir gün ve Garip Dede Türbesi'nde sizlerle birlikte olmak ne kadar güzel. Hoş geldiniz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sempozyumun Garip Dede Türbesi'ne gerçekleştirilmesi adına çaba harcayan tüm akademisyenlerimize, Garip Dede Yönetim Kurulu'na ve tüm üyelerine ve tüm çalışanlarına, değerli Milletvekilimiz Sayın Çamuroğlu'na teşekkür ediyoruz. Ve artık programımızın, sempozyumumuzun konuşmalar bölümüne geçmek istiyoruz. Öncelikli olarak Tertip Komitesi adına Doçent Doktor Ahmet Taşkın'ı kürsüye davet etmek istiyorum.
Sayın Milletvekilim, Sayın Müftüm, sevgili dernek başkanımız, katılımcı üstadlarımız, hocalarımız, değerli misafirler, Garip Dede Derneği olarak Türkiye'de böylesine anlamlı, önemli bir toplantıyı yapmak ve buna sizlerin her birinizin farklı ülkelerden gelerek katkı sunmanız bizim için büyük bir onur, büyük bir şeref olmuştur. Bu toplantıdan amacımız o ki, Türkiye'de uzun süreden beri ihmal edilen bu konunun akademik çevreler tarafından Türkiye'nin İran, Azerbaycan, Gürcistan, Rusya, Irak, Suriye, hatta Memlüklü coğrafyasının, yani geleneksel olarak Osmanlı, Karakoyunlu, Akkoyunlu, Memlüklü, Dulkadirli coğrafyalarının bulunduğu bu yerde siyasi, dini, toplumsal, kültürel, edebiyat, dil, müzik olarak etkili olan Safeviler konusunun bu toplantıyla akademik olarak ele alınmasını sağlamak amacımız bu. Ve bundan sonra Türkiye'de de bu konuda akademik alanda yeni çalışmaların yapılmasını öncülük etmektir. Sempozyum hazırlanması bir yıl gibi bir zaman aldı. Bu bir yılın 8 aylık döneminde Garip Dede Derneği fiili olarak yönetim kurulu kararını aldı. Ondan sonra bütün ülkelerdeki buraya gelen üstadlarımız kendi ülkelerinde Safeviler konusunda çalışan üstad olarak seçildi ve ismi davet edildi. Bir kısım hocalarımızın rahatsızlıkları, vize sorunları oldu. Onlar katılamadılar ama her birine ayrı ayrı selamları var heyete. Bir sonraki çalışmada inşallah onları da aramızda göreceğiz. Çalışmanın katılımcıları İran, Azerbaycan, Gürcistan, Rusya'dan oluşmaktadır. Ve bir de bu toplantıya katılamayan bilim heyetimiz içerisinde olan Özbekistan'da Orta Asya ve Avrasya Araştırmaları Merkezi Müdürü olan Şahin Mustafayev dostumuz programın yoğunluğu nedeniyle katılamadı. Bilim kurulumuz da yine Orta Doğu Teknik Üniversitesi öğretim üyesi arkadaşımız Aykan Aydemir, Abant İzzet Baytar Üniversitesi'nden Ali Yaman, Hazar Üniversitesi'nden Ziver Hüseyinova, Tahran Üniversitesi'nden Esra Doğan ve yine Özbekistan Orta Asya Araştırmaları Merkezi Müdürü Şahin Mustafayev'den oluşmaktadır. Bu arkadaşlarımızın hepsi bulundukları ülkede ve coğrafyada Safeviler konusundaki en iyi üstadları tespit ettiler, isimlerini bize gönderdiler, bizatihi onlarla görüştüler ve bu toplantı böylece gerçekleştirilmiş oldu. Ben ayrıca Türkiye'de Şah İsmail konusunda iki kitap var biliyorsunuz yayınlanmış. Bunlardan bir tanesi rahmetli oldu. İsmail Onarlı abimizin ellerinden şimdi olsaydı bir kucaklasaydım, öpseydim, hatta onu biraz kızdırsaydım, gönüllendirseydim. Allah rahmet etsin. Diğeri de bizim hani kendisi burada bunu söylerken biraz zorlanıyorum ama Alevi topluluğu arasında akademik, zihinsel, entelektüel birikim açısından bizim seçkinlerimizden Reha Çamuroğlu Bey'e ait İsmail romanı Türkiye'de Şah İsmail ve Safeviler konusunu çok ciddi bir şekilde tartışmaya açmış. Özellikle bizim kendi tayfalarımız arasında, Aleviler arasında ciddi tartışmalara açmıştır. Bunun dışında Şah İsmail konusunda böylesine başka bir eserimiz yok doğrusu. Safeviler konusunda yine hakeza çok az eserler var. Ben buraya kadar lütfedip gelen bu ülkelerin her birinden zamanlarını, emeklerini harcayıp buraya kadar gelen bütün üstadlara bir kere daha şükranlarımı iletiyorum.
Ve yoğun programı arasında sempozyumumuzun açılış bildirisini sunacak olan İstanbul Milletvekilimiz değerli Reha Bey'e bu toplantıya katılımından dolayı huzurlarınıza bir kez daha teşekkür ediyorum. Garip Dede Yönetim Kurulu ve Dernek Başkanımız Kadir Karakurt amcaya hepsinin ellerinden öpüyorum. Çok büyük bir hizmet yaptılar. Bugünden görülmeli ki bu hakikaten çok büyük bir adım ve çok büyük bir hizmet oldu. Ve burada böyle karınca gibi çalışan bütün kardeşlerimi de gözlerinden öpüyorum. Onlara da minnettarlığımı iletiyorum. Hakikaten bizim açımızdan çok duygusal, güzel anlar var. Sahnenin gerisinde her biri büyük emekler sarf ettiler. Şimdi bu toplantının kısaca bundan sonraki akışında da bazı şeyler söyleyeyim. İkinci aşamasında bir çalıştay şeklinde Türkiye'de Safeviler konusunda çalışan üstadlarla bir çalıştay yapacağız. Türkiye olarak biz ne yapabiliriz? Bu konuda nasıl akademik alanda Safeviler ve Şah İsmail konusunda neler yapabiliriz? Bunu planlayacağız. Sonra malumunuz Avrupa'da 6 yılda bir, 36 yıldır düzenlenen Safeviler Sempozyumu var. Doğrusu bir İranlı olarak, bir Azerbaycanlı olarak, bir Gürcistanlı ya bir Rusyalı, bir Suriyeli, efendim bir Rusyalı olarak bu akademisyen olarak, yani bu ülkelerde yaşayan akademisyenlerden birisi olarak beni rahatsız ediyor. Çünkü Safeviler konusu bizim tarihimiz, bizim kültürümüz, bizim dinimiz, bizim imanımız, bizim mezhebimiz. Mutlak anlamda Safeviler konusunun bu 6 yıllık periyotlarından bir tanesinin onun devamı olarak değil ama devamı da olabilir. Fakat biz kendimiz bu Avrupa birikimini de Türkiye'de ayrı bir yıl sonrasında planlamayı düşünüyoruz, yapmayı düşünüyoruz. Böyle bir planımız var. Bunun dışında Garip Dede türbesinde ki bazı sıkıntıları var Garip Dede'nin mekan olarak. Bunlar inşallah aşılacak. Aşıldığı takdirde burada Türkiye'nin ilk Safeviler konulu, Şah İsmail konulu özel bir kütüphanesini kuracağız. Bu kütüphanenin ilk kitaplarını hediye eden, bizatihi kendi hazırladıkları kitaplarıyla kütüphanemize hediye eden Üstad Resul Caferyan'a, Üstad Atullah Haseni'ye, Üstad Muhammed Kerim Yusuf Cemali'ye ve İmadettin Şeyhül Hüküma'ya bir kere daha huzurlarınızda minnettarlığımı ve teşekkürlerimi iletiyorum. Kütüphanemizin, Safeviler kütüphanemizin en seçkin eserlerini Onlar yanlarında getirerek hediye ettiler ve imzaladılar. Böylece kütüphanemizin ilk kitapları, ilk rafı oluşmuş oldu. Onlar bundan sonraki ülkelerine döndükten sonra Safevilerle ilgili konulu eserleri göndermeye devam edecekler. Diğer katılımcı dostlarımızdan da aynı ilgiyi, desteği bekliyoruz. Ben tekrar buraya kadar lütfedip desteklerini sunan, bizi dinlemeye gelen bütün canlara, bütün dostlara minnettarlığımı, teşekkürlerimi iletiyorum. Var olasınız, sağ olasınız. Hayırlara vesile olur inşallah. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, Doçent Doktor Ahmet Taşkın'a çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel, çok önemli haberler de verdi. Hem ülkemiz hem Garip Dede Türbesi adına ve yapılan çalışmalar adına biz de o dileklerin gerçekleşmesini temenni ediyoruz. Aslında gerçek katkının bilimsel ve akademik çalışmalara olması neticesiyle ve isteğiyle ben siyasi kimliğinden ziyade bugüne kadar Alevi kültürüne ve Alevi inancına ve Alevi ibadetine yaptığı araştırmaları ve yazar kimliğiyle davet etmek istiyorum kendisine efendim. Sayın Reha Çamuroğlu'nu kürsüye davet ediyorum.